Buyurun. <laughs> Hazır mıyız? Ee, Hakan Bey, Harbiye e, konseri sizin çok alışık olduğunuz bir yer. Evet. E, hayranlarınız içeride sabırsızlıkla bekliyor. Sizin için nasıl bir konser olacak kızlar? Sağ olsunlar. İstanbul'un havası biraz böyle garip. Yağmur yağar mı e, konser e, iptal olur mu diye düşünürken <laughs> şükür şu an yağmur yağmıyor. E, sağ olsunlar. Bizi izleme gelenler de e, şu an <laughs> hazırlanıyorlar yavaş yavaş. Biz de hazırız. İnşallah şarkılarımızı ileteceğiz bu seferde. Efendim siz sürprizleri seversiniz. Bu akşam bir sürpriz var mı? İşte ben şarkı <laughs> söyleyeceğim sadece <laughs> galiba sürpriz. <laughs> i̇şte, i̇şte konserimizi vereceğiz. Ondan sonra zaten e, devam edecek konserler. Hakan Bey bugün şarkı yapsanız hayranlarınız yarın sizden tekrar şarkı bekliyorlar, şarkı soruyorlar. Biz de o el şey zeval olmaz soralım. Yeni şarkılar var. Var bir tane yakın zamanda inşallah bir tanesi o şarkı bozumda yapmıştım. E, onu herhalde yılbaşına yakın bir şekilde, zamanda çıkartırız herhalde. Duet mi olacak yoksa? Yok, yok tek başıma söyleyeceğim. Tek başıma. En son Gülge Hanım'la yaptığınız şarkı şey çok aynen, konuşmuştu. Aynen, aynen. Tekrar bir de gelir mi efendim? Kimle? Onu siz karar verin. Ha, hadi <laughs> <Düetisyen> diyorsun yani. <laughs> evet, ben gerçekten çok, duet yaptım çok değerli, çok özel şarkıcı arkadaşlarımla en son sevgili Gülge Avşar'la. Keşkeler diye bir şarkımız. Yani çok da sevdiğim bir şarkı, çok da güzel oldu. İşte biraz kendim söyleyeyim istiyorum herhalde. <laughs> Bundan sonra tek başına söyleyeceğim. Sizinle küçük bir oyun oynayalım mı efendim. Hep siz mi soracaksınız? Efendim <laughs> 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 en son Kıbrıs sahnesinde yaptığınız açıklama çok konuşuldu. İsterseniz küçük bir oyun, oyun oynayalım sizinle. Ben isim söyleyeyim, siz evet ya da hayır deyin. Anladınız o, oyun bence mu mevzuyu. Oynayacağız. Bence mevzuyu anladınız. Oyun Ayşe. Bakma. <laughs> <laughs> Değil mi? <laughs> Değil mi? <laughs> Abi şu aşk olayı. Kıbrıs'tan sonra bir Eyvallah, yarım kaldı ya devam. mevzu. Ya çok özel hayatımı konuşmak istemiyorum. Vallahi çok acayip olaylar varken zaten. Dünya da İşte dur bakalım özel kalsın biraz. Ee, devam olur. ediyor mu peki? Evet. Flört sevgiliye döndü mü? Devam ediyor mu yani? Hiç muhabbetiniz devam, devam, ediyor mu? İsimsiz evet, hanımefendiyle. Evet. evet. Bu akşam Herkes çok merak ediyor kaldı. çünkü. Evet. Yani uzun yıllar yalnız <laughs> olduğum <laughs> için herhalde. Peki nerede tanıştın? Bu akşam burada mı? Onu sorayım. Beş <laughs> bin kişi zaten bulamayız da. Eyvallah. En arkada oturuyor. Vallahi. <laughs> Hadi öpeyim, abi ben son gönlüm. bir soru sorayım. Bu soru çok önemli. Çünkü e, özellikle de son günlerde biliyorsun hani Gazze Senin de bu konuda çok hassas olduğunu biliyorum. Somut filosu. Ee, Neler söyleyeceksin abi? Bu arada e, iyi ki sordun bunu. Hani çok şey konuşuyoruz. Gülüyoruz. Mavra yapıyoruz ama hani dedim ya hani dünyanın büyük sorunları varken. E, sadece Türk arkadaşını iletmek isterim. Biz bütün sanatçılar, sanatla uğraşan herkes, bu Gazze'de yapılan zulüme çok ama çok üzülen insanlarız. Bizi sakın bu konuda duyarsız zannetmeyin. Hayat devam ettiği için biz konserlerimizi paylaştığımızda lütfen bize işte Gazze'yi paylaşın, konserinizi paylaşmayın demeyin. Bunlar çünkü hayat devam ediyor. Zannet, sakın en çok bizim içimiz yanıyor. Yani zaten sanat duyarlı insanların duyarlılığı daha başkadır bu arada. Hani bu çok aşikardır. Oradaki aç çocukları, orada ölen çocukları biz düşünmüyoruz zannetmeyin. Çok düşünüyoruz biz o insanları. Ama hayatın bir devamı var. Dünyanın en büyük liderleri eğer bu savaşa zulüm, bu zulme dur diyemiyorsa Netanyahu denen iğrenç bir insana neden yahu diyemiyorlarsa Lütfen bize de biraz böyle hak verin yani bizi böyle biz çünkü elimiz kolumuz bağlı. Biz sadece ben şarkı söyleyebilirim, enstrüman çalabilirim. Keşke elimde şahane bir sihirli değnek olsaydı da şu savaş bitseydi, o Gazze'deki çocuklar ölmeseydi. Yani ne olur bizim de biraz duyarlı olduğumuz için hani bize sistem etmeyin. Ee, bu arada sadece Gazze'de değil, biz Ukrayna Rusya Savaşı'nda nerede savaş varsa biz hangi sanatçı ülkesinde savaş olsun ister arkadaşlar. Yani bu arada İsrail'de savaşa karşı olan İsrail halkı da var. Zalim bir adam var Netanyahu. Bu adama dur diyen bir tane insan yok. Ben niye bu konulara girdim onu da bilmiyorum ama e, ne olur iyi ki, iyi ki de girdim, iyi ki sordunuz bu soruyu. Hani ne olur bizi duyarsız insanlar olarak zannetmeyin. Biz dünyanın neresinde ölüm, neresinde zulüm varsa en çok bizim içimizi acır. Herkese i̇yi, iyi akşamlar. Kankada,